Değerli basın mensupları, aziz vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, C H P Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu grup toplantısında esnaflara sesleniyorum. Oy verirseniz iki elim yakanızdadır dedi. Ben Sayın Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Eli kanlı P K K ile iş tutanlarla ittifakınız devam ettikçe asıl bu milletin iki eli yakanızda olacak. Terörist cenazelerinde boy gösterdiğiniz müddetçe bu milletin iki eli yakanızda olacak. Bu milletin evlatları şehit olurken milli bir duruş sergilemeyip P K K ve destekçilerine hesap sormadıkça bu milletin iki eli yakanızda olacak. Sayın Kılıçdaroğlu, Gara'daki on üç şehidimiz için kendince Cumhurbaşkanımıza seksen üç milyon adına soru yöneltiyormuş. Bu soruların cevabını Sayın Kılıçdaroğlu çok iyi biliyor. Ama işine gelmediği için bu sorularla milleti yanıltmaya çalışıyor değerli kardeşlerim. Sayın Kılıçdaroğlu, bu soruları sen kime soracaksın biliyor musun? Meclis kürsüsünden ittifakınızı ilan eden P K K işbirlikçilerine soracaksın. Bize soramazsın. Bakın onlar sizden hesap soruyor. Belediye seçimini birlikte kazandık, hakkımızı verin diyorlar. Evet, seçimi birlikte kazandınız. Ama sizin milletvekilleriniz Gara'ya giderek P K K ile işbirliği yapıyor, aynı safta yer alıyor. Bu nasıl iştir diye niye hesap sormuyorsunuz? Soramazsınız. Sormaya cesaret bile edemezsiniz. Çünkü hesap sorsalar ittifakları bozulacak. Onlar ittifakları bozulmasın diye uğraşıp dursunlar. Allah'ın izniyle kahraman Türk askeri ve Emniyet Teşkilatı P K K'dan bunun hesabını soracak. Milletimiz de sandıkta P K K işbirlikçileri ve ortaklarından hesap soracak ve sormaya devam edecek. AK Parti hükümetimiz döneminde elhamdülillah P K K bitme noktasına geldi. Hükümetimiz her alanda olduğu gibi terörle mücadele konusunda da şükürler olsun destanlar yazıyor. Evet değerli kardeşlerim, AK Parti milletin partisidir. Milletin desteğiyle on dokuz yıldır milletine hizmet etmektedir. Millete hizmet etmeye de devam edecektir. C H P çıkıp malum destekçileriyle beraber yalanlara, iftiralara devam etsin. Yağan karla bile mücadele edemeyen bu zihniyet kalkıp milletin iradesini sorgulayamaz. Sayın Kılıçdaroğlu, sen bu milletin iradesini sorgulayacağına C H P belediyelerinin yolsuzluklarını sorgula.
İstanbul'da biliyorsunuz kar yağdı. Ortalık felç oldu. Belediye başkanınız yolları tuzlamaktan aciz kaldı. Utanmasa yolları tuzlukla tuzlayacaktı. İzmir Belediyesi de aynı durumda. Bu gidişle bir sonraki seçimde yağan yağmurda herkese bir kayık vaadinde bulunacak. Evet değerli kardeşlerim, C H P belediyeciliği bu. C H P zihniyeti bu. Hizmet üretmek yerine bahane üreten C H P belediyeciliği gözümüzün önünde devam ediyor. Evet, adrese teslim ihalelerle kat be kat fazla verilerek yapılan alımlarla yapılacak belediyecilik ancak bu kadar olur. Sayın Kılıçdaroğlu, neden yolsuzluklara dur demiyorsun? C H P'li Hatay Büyükşehir'de yapılan yolsuzlukları, adrese teslim ihaleleri Sağır Sultan bile duydu. Ama siz duymadınız. Evet, siz duymadınız. Duymak da istemiyorsunuz. Lütfen Hatay'a bir el atın. Hatay'ın yolsuzluklarını bir ele alın. Evet, ben buradan Sayın Kılıçdaroğlu'na tekrar sesleniyorum. Hatay Büyükşehir'de yapılan yolsuzluklara lütfen dur deyin. Parti içinde bir heyeti Nevşehir'e gezmeye göndereceğinize Hatay Büyükşehir'in yolsuzluklarını lütfen incelemeye alın. C H P yalanlarına, iftiralarına devam etsin. AK Parti her geçen gün güçlenmeye, milletin teveccühünü kazanmaya devam edecek değerli kardeşlerim. Dün AK Parti Hatay İl Kongremizi gerçekleştirdik. Hatay'da coşku vardı, heyecan vardı. Muhteşem bir kongre gerçekleştirdik. Ben dün Hatay'da tecrübe ile gençliğin bir araya geldiğini gördüm. AK Parti'nin şahlanışa geçtiğini gördüm. Bu kongre iki bin yirmi üçe AK Parti'nin damga vuracağının işaretiydi değerli kardeşlerim. Kongremizin hayırlara vesile olmasını ben Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Yeni seçilen il başkanımız Adem Yeşildal kardeşime başarılar diliyorum. İl Yönetim Kurulu üyelerine, İl Disiplin Kurulu üyelerine, parti içi demokrasi ve hakem kurulu üyelerine ben başarılar diliyorum. Bugüne kadar gece gündüz de, de, demeden çalışan ak kadrolar bugünden sonra gücüne güç katarak gece gündüz demeden çalışacak ve bu millete hizmetkar olmaya devam edecek diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.